The tunnel grew colder.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PDD Kırcan. Yeni bir oyuna karşınızdayım.
Miller and I were close to the surface now.
Metro serisine başladık arkadaşlar. Günler gittikçe soğuklaşıyor.
Soon we would climb up into the howling wind to fight our way through whatever nightmares were waiting there.
Miller ve ben şimdi yüzeye daha yakındık. Yakında uluyan rüzgarın içine doğru tırmanacaktık. Oraya bekleyen bilmez kabusların içine geçerek yolumuzu bulmak için uzun yolculuğum neredeyse sona ermek üzereydi.
My long journey was nearly at the end.
Ama sonra görmek için gereken cesarete sahip miydim?
But would I have the courage?
Başlayalım bakalım.
Hey, Artyom. When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this? Not knowing whether we were about to save our world or send it straight to hell. Gotcha!
Aman diyeyim.
We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom.
Evet sevgili dostlar, oyunumuza başladık. Metro serisi 3 seri arda arda oynamak istiyorum.
Something's moving in the next room.
Bıkmazsam, usanmazsam tabii.
Open the gate, I'll cover.
Bu oyun oldukça eski bir oyun. Fakat Redux sürümünü oynuyoruz. Redux neyse artık, yani büyük ihtimal remake tarzı ya da yenilenmiş versiyonunu oynuyoruz. Efendim hikayemiz şu. Bir nükleer savaş olmuş büyük ihtimal. Dünya kasıp kavrulmuş. Kıyamet sonrası dünyada birçok Rus...
Open the door, I'll cover you.
Abicim bir dakika bir şey anlatıyorum. Bir dakika bir şey anlatıyorum. Birçok Rus metroları sığınak haline getirmişler ve orada hayatta kalmaya çalışıyorlar. Tabii bu kadar yüksek yoğunlukta bir radyasyon ve kavrulmuş dünyada tuhaf tuhaf yaratıklar sonradan piyasaya çıkmaya başlıyor. Radyasyon sebebiyle mutasyon uğramış birçok canlı var. Ve biz bu canlıların içinde hem hayatta kalmaya çalışıyoruz, hem radyasyonlu bölgelerden malzeme toplayıp hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Hikaye böyle efendim, hikayesi. Şu gördüğünüz kolumuzdaki, sol kolumuzdaki ibre büyük ihtimal radyasyon ölçen bir ibre efendim. Üzerimizde bayağı, şöyle yapayım. Heh, buymuş. Üzerimizde bayağı kalın bir kıyafet var. Bir dakika, ayarlara gelelim. Oyun ayarları. Vuruş işaretleri değil. Bunlar değil. Kontroller, klavye değil, fare. Hassasiyetimizi biraz düşürelim.
Shit is always
Bu da çok oldu. Ayarlar. Oyun ayarları değil. Kontroller, fare. Birazcık arttırabiliriz.
breaking down in here. Use the auxiliary hand system to open the gate.
Böyle daha iyi.
Okey. Hadi bakalım. Başla. Çevir kanka. Ha, E'ye basarak çeviriyormuşuz. Ben sağ sola basıyordum da. Oyunun başlangıcında tabii ilk önce böyle biraz şeyler oluyor. Öğrenme amaçlı bir şeyler yapabiliyoruz bu tarz.
Artyom, check those crates for ammo and med packs.
Dolapları ara diyor. Arayayım abi.
Ready, Artyom? Follow me.
Güzel. Bayağı bir kurşunumuz oldu. Gaz maskemiz oldu.
Okay. Up we go.
Fenerin açılışa bak şimdi. Hemen açılmıyor. Böyle bir hafif yanıp sönüyor.
Mm-hmm. Seems like nobody's home. Before we hit the surface, put your gas mask on. Without it, it'd be like a goldfish outside his...
We're almost there. This is the Korolev Performance Hall. It's very close to the tower.
Gaz maskemizi de taktık. He, yaratık var bir tane.
Suki. Here they come.
Umarım bir tanedir. Aha, bir tane daha var. Güzel. Allah, bir tane daha var. Fare bu. Güzel. Çok çirkinler lan. Baksana suratlarına. Şey gibi, karınca suratı gibi.
Give it a pull.
Hiç karınca suratı gördünüz mü?
Okay, Artyom, you ready? Pull! Anuka!
Evet.
Let's move on.
Bu ara bu Metro serisi arkadaşlar normalde 3 kitaptan oluşuyor. 3 ciltlik kitap serisi.
And here it is, Artyomushka.
Bakar mısın?
Our goal.
Come in, Ulman. Come in.
Come in. Over.
Over.
Bu ne bir kulesiymiş abi böyle.
You're coming through loud and clear. Over. We're at the tower.
We're at the tower.
I repeat, we're at the tower.
I repeat, we're at the tower.
Did the group move out? Over. Well, that's affirmative. We've made contact. They should be in the vicinity of the tower now. Over. Roger, we'll go.
Ne biçim araba sürüyorsunuz oğlum siz? Aptal herif. Ezecektim en az kalsın.
Glad to see you, Colonel. Did you hear that? Listen. What the hell is it?
Bu ne lan?
Form a circle!
Oo, sürü. Abi çok kalabalıklar.
Stay calm.
Watch your back.
Watch your backs, boys.
Okay, looks it's gonna be tougher than the library.
Okay, looks it's gonna be tougher than the library. On my mark.
On my mark.
Shit! Fire at will! Hold the line!
Lan ne oluyor? Ya. Abi ne oluyor? Hayda, bu ne lan? Bu neydi kardeş?
Life was never easy in the tunnels. But it was our home. There was comfort in its routines, in seeing the same people day after day. But since the mutant attacks had escalated, fear ruled the station. I had just turned 20 and could never have imagined what would follow on the morning that my...
Evet arkadaşlar, konuyu anlatmaya devam edeyim. 3 kitaptan oluşuyor Metro serisi. Biz birinci kitabı oynuyoruz anladığım kadarıyla. Fakat şöyle bir şey varmış. Kitaptaki hikaye başlangıcı, buradaki başlangıç aynı olmasına rağmen ilerleyen kısımlarda hikayede, oyundaki hikaye değişiyormuş. Yani bambaşka bir noktaya gidiyormuş. Biz bambaşka bir noktadan devam ediyoruz efendim. Yani kitapla uyumlu olarak devam etmiyor oyun. Hani öyle de olması lazım zaten. Bunlar büyük ihtimal bizim metrodaki küçük odamızda asılı olan resimler. Yani.
Artyom! <laughs> Awake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on.
Böyle küçük odalar yapmışlar. Herkes odalarında yatıyor, kalkıyor. Mütevazi bir hayat yaşıyorsunuz. Sonuçta kıyamet sonrası yaşanabilecek kadar iyi bir hayat yaşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi solmak üzere olan bir bitkimiz var.
İşte bir gitarımız var. 3-5 resmimiz var. Şuralara gitmeyi hayal ediyoruz. Yani sonuçta hayatımız bir metronun içine geçince doğal olarak böyle şeyler hayal edebiliyorsunuz. Ondan sonra kitaplarımız var arada okuduğumuz. Arkadaşlarımızla çekilmiş fotoğraflar, hatıralar. Güzel bir kadın fotoğrafı. Bazen lazım olabilir. Bir tane daha güzel kadın fotoğrafı var. İki tane lazım olabilir. Hep aynı kadına bakmayalım demiş. Lüzumsuzsa söndür diyoruz. Lambayı söndürüyoruz. Tekrar açalım. Burada kuru kafa resimleri falan filan çizmişiz. Şu metro hattının haritası. Tabii bu metro hattının tamamını çalıştığını düşünmüyorum. Birçok yeri yıkılmıştır saldırı sırasında, patlama sırasında.
Let's go, Artyom.
Tamam gideriz kanka. Birazcık etrafa bakıyoruz.
Hmm?
Ne yapıyorsun hacı? Sen çok fena olmuşsun ya. Tabii radyasyonlu yer zamanla insanlar böyle yamuluyor.
Disease? I've been through worse, and I'm not giving up. What's your plan for the dark?
Bak duvara tabak asmış.
Hunt them all down and shoot.
Duvarda halı olayı bir Türklerde bir de şeylerde çok fazla var. Ne haber Pampa?
Hello, Artyom. The station can't survive much longer if these attacks don't stop.
Ruslarda çok fazla var. Soğuk memleketlerde var öyle söyleyelim. Soğuğu engellemek için bir nevi yalıtım.
What more can we do?
Ne haber Pampa?
Dark Ones will kill us all.
Öldürmez inşallah.
We'll see what Hunter says.
Peki siz Artyom'u yani bu başroldeki adamın aslında Kazak Türk'ü olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz çünkü ben uydurdum şimdi.
Hello, Artyom.
Kankacığım el sallamana gerek yok, yan yanayız.
Our patrol was attacked last night. The hospital's full.
The situation's under control.
İnsanlar tabii perişanlamış durumda. Dertliler.
What about Alexei? He was at the outpost.
Alexey'in oldu falan diyor bir tanesi.
Let's go, Artyom.
Leave him alone. He's been wounded. Alexei was in the battle. Has anyone seen him?
Burada devriye nöbet için bekleyen gençlerimiz var.
The captain said he was no visitor. I hope he's alive.
Peter!
Bizim Peter aç kapıyı.
Oh, that's you.
Donunu falan burada millet kurutuyor. İç çamaşırını falan.
The situation's under control.
Leş gibi kokar burası. Nem kokar nem.
Hello, Artyom.
Selamünaleyküm kardeş. Burası da yine birinin odası gibi bir şey. Beren güzelmiş.
People want to see their relatives.
Tabi ister. Niye istemez?
How are the wounded?
Not much improvement.
Ay, ay, avcı. Günden güne devremiz kuzey tüneline gidiyor ve her geldiklerinde sayıları daha da azalıyor. Demek ki orada çok fazla yaratık var. Vahşice öldürülenler hem de apaçık. Gelenlerden hayatta kalanlar ise delirmiş durumdalar. Ancak sadece ve sadece arkadaşlarımızı, komşularımızı ve akrabalarımızı onlara oralara yollayarak kara derilerden uzak tutabiliriz. Onların saldırılarını yeterince uzak tutmaya yetecek kadar adamımız kalmadığında ve istasyona geldiklerinde işimiz bitmiş olacak. Bir çeşit savaş durumundayız.
Üvey babam ve istasyon lideri olan Sukai hala bir mucize ve umut ediyor. Eski arkadaşı Hunter'ın bizi kurtarabileceğine ısrar ediyor. Israr ediyor ne demek acaba ya? Öyle umut ediyor diyelim. Hunter metroyu tüm tehlikelerden korumaya yemin etmiş bir kardeşlik olan Sparta örgütünün üyelerinden. O adamların kalplerinde korku salabilecek hiçbir şey yok. En azından yoktu. Ta ki Karaderililer gelene kadar.
Who died this morning?
The Dark Ones do not kill outright.
Her yer nem.
They damage a victim's mind.
Duvarlar küf atmış. Ne olmuş lan bu herife?
Sooner or later, this leads to death.
Can't
Wait.
Eline baksana şu adamın. Bembeyaz olmuş.
No. Keep away from me.
Bu da delirdiği için hemen çizgili yelek giydirmişler. Kafayı yiyor insanlar. Az sayıda ilacımız kalmış. Bakar mısın ilaçlara? Leş gibi hepsi. Her yer kan revan içinde. Savaş çok şiddetli ve çok kayıp veriyoruz.
What the hell? Who could that be?
Kim olacak? Hunter işte.
It's Hunter.
Mutants don't knock first.
Açın kapıyı.
Open the damn gate.
Selamünaleyküm reis diyoruz. Hoş geldin.
Welcome to Exhibition, Hunter.
Thanks. Now close your gate.
Kanka kıyafetlerin de havalıymış ha.
It's been a long time, Hunter.
Good to see you, Alex. Hello, Artyom.
Ne yapıyorsun kardeş?
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
Not much. Most of what I hear is about Exhibition and the undead infesting your tunnels.
Şunlar ne lan? Şu elmaları niye koymuşlar? Rusların kafası daha değişik çalışıyor.
Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City. I thought of your wall.
Vay kardeş.
These are not the usual mutant creatures.
Sivas fotoğrafı arıyorum. Var mı Sivas fotoğrafı?
This is something else.
Kızılırmak fotoğrafı.
What the hell? Something much worse.
Metro tünellerin şeyde, Rus tünellerinde bir Sivaslı.
Dark ones. Well, whatever in hell they are, my order has a motto. If it's hostile, you kill it.
The Dark Ones do not...
Main vent shaft. They're coming in from above.
Aha.
Just what we need.
Tüfek lazım kardeş ya.
There are wounded here just behind the wall. The
Kirill, take your group to the tunnels. Hunter...
Alex, we must stay here and defend the hall.
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
Go, go, go!
Ver kardeş. Aa, dolabın içinde tüfek mi var? Ver bakayım onu.
Damn, they never come this far into this station.
Onu ver onu.
It's the hospital. They smell the blood.
Gelsinler de canlarını okuyalım lan. Burada hala ölmemiş bir Sivaslı var. Gelme. Gelmeyin. Köşe benim, köşe benim.
Babam. Bana mı oynuyorsunuz lan? Hedef ben miyim lan? Aa, ölmemiş bu. Ölmemiş bu. Lan vurma kardeş lan. La oğlum herkes bana vuruyor ya. Vay baban.
Artyom, are you all right?
Ha, iyi misin?
Of course.
Kıçıma pençe yedim ben.
He's a dead-eye shot, this one.
Yo, 12'den de vurmadım aslında ama. Sağ ol yine övdüğün için. <laughs>
No dark ones here. Just the usual tunnel trash.
Even when you don't see them, the Dark Ones are there. Fear. That's their weapon. That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats. The Dark Ones are not simple mutants. They're Homo Novus, the next step in evolution. You've heard about survival of the fittest? Guess what? We lost.
Telsizin güzelmiş Pampa.
What's happened to you, Alex? You can go like lambs to the slaughter. I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws. And I'll take more than a few of your Homo Novus with me to hell.
Yaşa Sparta.
You think you're some old movie cowboy? Have a look, Hunter. 10 soldiers trained in combat. Their bodies broken, their minds gone.
The Dark Ones! They destroyed the outer guard post!
Kardeş bitmiyorlar la. Tüfek yok mu tüfek? Aha. Neler olmuş burada? <laughs> Aman tanrım. Harbiden fena katliam olmuş. Ukraynalılar mı geldi yoksa? <laughs>
The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter. I must go recon the situation. Listen carefully, Artyom. If I'm not back here by morning, you must get to police station and find a man named Miller. Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels.
Show this to Miller so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom. Don't let me down.
Emredersin komutanım.
If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated. Understand?
Görevim Spartalılara haber göndermek.
Hunter did not return. It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis, but I had given my word. I learned that the caravan was heading to Riga the next day and needed guards. I signed on for the ride.
Gidelim ve halledelim şu işi.
Не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза.
Well, finally! Taking your time as usual, huh? All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh?
Neyi unutmayayım kardeş?
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот.
Kurşunlarım mı?
Вот стоц перевертоться и мечтает снова. Вот стоц перевертоться, пережит налет.
Bak o kitap. Metro 2033 kitabı. Lüzumsuzsa söndür. Söndürdüm. Burada bir kitap daha var. Başlangıç. Evimizi korkunç gizemli yenilmez karadeyilerini korumak efor sarf ettiğimiz tek alan olmaya başlıyor. Eski düşmanlarımızı unuttuk. Nosaliler ve gözcüleri unuttuk. Hunter olmasaydı bu canavar hastanemizi ele geçirmiş olacaklardı. Hunter saatte bir geç o gelmiş olsaydı katliam olacaktı falan. Aa, okey. Bu arada bizim yatağımız buymuş arkadaşlar. Yani yatak değil. Bir tane parlak kanepe. Lüzumsuzsa söndür. Sana inanıyorum. Metro2023.com. Nerede metro reklamı var?
Sorry, Artyom. This part of the station is under temporary lockdown.
Hey, that's some nice music.
Only the guards may pass.
Nice music.
Hey, where did you get that record?
Aye, Artyom. Got it from a ranger for a ton of ammo.
All right, then draw something else.
Allah Allah. Çocuğun yaşadığı yere bak, yazık.
How about...
Burada oyuncaklarla oynuyor.
How about a house where you'd like to live with your mom and dad?
Şu gitar desek gitar değil.
Now, come on.
Bir daha açalım.
A house? A big one?
And when your mom comes back, we'll show it to her and she'll be happy. That's going to be a great surprise for her, son.
Okay, I'll draw that. Daddy, when is Mom going to come back?
No! Oh, shit. Dream soon. Dreamt I was on the surface again.
Herkesin kapısı da yarım açık. Bu ablamız da yemek hazırlıyor. Ne hazırlıyorsun yemek?
I don't want to hear about your nightmares. We got 50 years before we can go topside again.
Fare çorba.
I'd be the happiest man in the world.
So go back to sleep already.
So I ask him, can't your wife cook at all? And he says, <laughs> actually, I'm not married.
Evli değilmiş kız, öyle diyor.
That's sweet.
Çok tatlı.
Dirt everywhere.
Birileri kur yapıyor birbirine.
Just dirt. People are filth, you know? Liars, hypocrites, traitors, everywhere.
What? You saying that I'm dirt?
Polise git, Miller adındaki koruyucuyu bul. Görev Sergio açıklamasına kavuştur.
Well, you're shit, okay?
İstasyon cephaneliğine git ve biraz ekipman al. Kervana katıl. Tamam. La tamam kardeş. La tamam tamam. Kaldır şunu. Afiyet olsun. Ne yiyorsunuz? Biraz ekmek var. Şuna domates ezmesi mi? Öyle bir şey. Canı sıkkınsın herhalde. Pek şey yapmayayım size.
Look who's talking about dirt.
Ablam kolay gelsin.
Walking around and leaving those dirty footprints everywhere.
Oo, grafiti.
Not giving a damn about me who's got to clean it up after them.
Pete, didn't I ask you to stay close?
That's something to put anyone off.
Looking for you all over the place ain't no fun at all. Don't make me worry like that, okay?
Okay, Daddy.
God, how can
I'm sorry.
Araştırma, iletişim falan filan bir sürü şey anlatıyor. Diyor bunlar için birbirimize destek olmalıyız. Kardeş.
That one's not bad either.
He, şimdi yeni silah almak istiyorum.
Just a real
Yeah, this one's not bad.
Ha, bu iyi.
Ah, correct choice.
You value your own life so cheaply. Okay, but your death is expensive for the ones you leave behind.
As you wish.
Bana biraz kurşun verin lan.
Good weapons make good soldiers.
All right, suit yourself. There's a lot of stuff to choose from, and only at our shop.
Kardeş tamam, bunu yaptık.
Drunk again.
Son, what should I bring for you?
Get the hell up, you slob.
You ain't gonna find anything.
Askeri sınıf mesela daha çok cephe almak için takas üzerine kullanabilirsin.
Your choice.
Okey. Çok kurşun bulursak burada değişim yapabiliyormuşuz.
You drink like there's no tomorrow.
Tamam kankacığım.
And there won't be if you don't get your ass home.
Şu yazı gitsin lan. Yazı kaldı burada.
It's a deal, but only if you
He.
Let's go.
behave, okay?
Move it, you
Tamam.
Be kind to your mom.
wine sack.
Listen to her at home, all right?
Tamam gitti. Bazen takılıyor demek ki.
Don't bother me. I'm going to handle it myself.
Bana dokunmayın diyor. Ben yatacağım diyor.
That's one happy family.
Çok gürültülü bir yer. Ne haber?
Artyom, where's your gear? No, go to the armory and get geared up.
So, what do you make of that new guy?
Hello, Artyom.
Selamünaleyküm.
He seems completely incompetent.
You need some weapons? Okay, let's take a look.
As if you were born a soldier.
Ver bakalım.
Submachine gun, 5.45 caliber, made in the armory.
Anyone can learn anything.
No, only if you're cut out.
It's got poor accuracy and overheats like hell.
If not, you'll be a cleaner or a loader for the rest of your days.
That's why they call it a bastard gun.
Got both hands?
Eyvallah.
Got a head? Here's your gun and go, go, go.
Alsana kardeş.
Never fear, it's the same old story.
Heh.
Use short bursts, Artyom. Help yourself to some ammo too. Here's a universal charger to keep the battery powered. And a gas mask. Put it on if you crossed any radiation hot zones. Or, God help you, go up to the surface. Army issue first aid kits, just in case. Okay, you're supplied, my friend. Feel free to try out your weapon on my firing range.
Gerek yok, kurşun harcamayalım.
And you try not to stick out your head too much, okay?
Do you think one day we could go back up to the surface?
Çal şey çal. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına.
Hi, how are you, Artyom?
İyi kardeş, sen ne yapıyorsun?
But there were other sightings.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Selamünaleyküm.
Hello, Artyom. How are you?
İyilik sağlık kardeş, sen ne yapıyorsun? Kanla mı besliyorsunuz lan? Bu ölmüş. Belki uyuyordur sadece.
One more!
Give me some rest. Can't even get a break for a smoke.
Siz ne yapıyorsunuz? Sen Fortçu musun lan?
Hold that ladder! Steady up!
I'm holding it all right.
Okey. Ne yapıyorsun kardeş?
Joining the caravan. Good luck to you then.
Eyvallah eyvallah.
Artyom! Artyom, here! Here!
Kardeş, küçücük tüneldeyiz. 3 metre mesafemiz var. Neyi sallayıp duruyorsunuz?
Привет!
Merhaba. Hazırım reis.
So you're ready to move out? Imagine that your invention was the number one. Are you ready? Well, let's go then.
Hadi gidelim kardeş.
Invented the guillotine. You take that seat, Artyom, and you, Eugene, take this one.
Pek bir karışıkmış tünellerde.
Did anybody forget anything?
So, you get your gear? Let's go then.
Hey guys, going to Riga?
Yeah, we are.
Can I get a lift?
Sure, but no free rides. You have to pull the lever sometimes.
Gel de gel.
<laughs> I can do that.
Gel gel de gör benim.
Let's go then.
Gel. Biz başımız belaya girecek işlere gidiyoruz. Sen bizimle geleceksin değil mi? Gel.
Alrighty then. Good luck to everyone staying home, and to us too.
Boy, good luck to us.
Let's go. So, are you ready to finally be somewhere else?
Oh!
Pompalı aslanım.
Artyomka! Free at last, huh? Well, for as long as the ride takes, anyway. Should be fun. Or dangerous. Even better, right?
Nasıl hevesli manyak. Nasıl? Allah nasıl hevesli. Oo, 26 dakikadır videodaymışız. Evet arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Birinci bölüm böylece bitirmiş olduk. Bir sonraki bölüm, bir sonraki görevle devam edeceğiz efendim. Şimdi bu kadar. Bay bay.